Duyda İnanma kanalından merhabalar. Bu videomuzda Uyanış Büyük Selçuklu dizisindeki oyuncuların dizideki ve gerçek hayattaki fotoğraflarını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Melikşah'ı canlandıran Buğra Gülsoy yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da doğdu. Şu an otuz sekiz yaşındadır. Terken Hatun'u canlandıran Hatice Şendil iki Ağustos bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz yedi yaşındadır. Hasan Sabbah'ı canlandıran Gürkan Uygun yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Sakarya'da doğdu. Şu an kırk altı yaşındadır. Sencer'i canlandıran Ekin Koç yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan iki yılında Antalya'da doğdu. Şu an yirmi sekiz yaşındadır. Elçin Hatun'u canlandıran Leyla Lidia Tuğutlu yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Berlin, Almanya'da doğdu. Şu an otuz bir yaşındadır. Arslantaş'ı canlandıran İlker Kızmaz dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İzmir'de doğdu. Şu an kırk beş yaşındadır. Gazzali'yi canlandıran Cemal Toktaş on dört Ocak bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an otuz yedi yaşındadır. Nizamül Mülk'ü canlandıran Mehmet Özgür otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yılında Antalya'da doğdu. Şu an elli yaşındadır. Andreas'ı canlandıran Osman Sonant bir Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk bir yaşındadır. Turna'yı canlandıran Sevda Erginci üç Ekim bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi yedi yaşındadır. Ömer Hayyam'ı canlandıran Bülent Alkış yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İzmir'de doğdu. Şu an kırk altı yaşındadır. Seferiye Hatun'u canlandıran Çiğdem Selışık Onat on dört Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Ankara'da doğdu. Şu an seksen bir yaşındadır. Melik'i canlandıran Ali Gözüşirin yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi beş yaşındadır. Gevher Hatun'u canlandıran Leyla Feray sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi yedi yaşındadır. Bozkuş'u canlandıran Volkan Keskin on altı Ağustos bin dokuz yüz seksen üç yılında Samsun'da doğdu. Şu an otuz yedi yaşındadır. Korkut Ata'yı canlandıran Ertuğrul Postoğlu bir Ocak bin dokuz yüz altmış yedi yılında Malatya'da doğdu. Şu an kırk dört yaşındadır. Yorgos'u canlandıran Nick Exlalilaç beş Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında Arnavutluk'ta doğdu. Şu an otuz yedi yaşındadır. Gülperi Hatun'u canlandıran Şifanur Gül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi bir yaşındadır. Başulu Hatun'u canlandıran Pınar Töre bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk bir yaşındadır. Ebul Kasım'ı canlandıran Emre Erçil on yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da doğdu. Şu an kırk dokuz yaşındadır. Togan'ı canlandıran Muhammed Emre Kaya on beş Eylül bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdu. Şu an yirmi sekiz yaşındadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.